Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Prey oynayacağız. Çok sevmişsiniz. Biz de oynayalım dedik. Neyse durdurayım. Evet arkadaşlar. Kayıt girdim. Bekledim. Evet. Çok iyi videolarım var. Herkes videolarımı izlesin. Lütfen. Bugün Backrooms'a gideceğiz. Şimdi arkadaşlar Backrooms'a gideceğiz. Nasıl gidileceğini size ben öğreteceğim. Her türlü öğretirim. Hoppa hoppa. Bakın dur olmadı. Şimdi bakın arkadaşlar, Backrooms'a en kolay yöntemle şöyle gidilir. A, A, B, A, B. Gittik. Nasıl gidemedik? Neyse o zaman koca eve gidelim. Evet arkadaşlar, koca eve gidiyoruz. Şu anda koca eve gidiyoruz gördüğünüz gibi. Neyse. Bu oyunu herkes kolay diyor ama ben yapamıyorum. Sürem de başladı, dur bir. Sayaçı kapatayım. Girdim girdim. Sayaç kapalı. Tamam. Kurtulduk sayaçtan. Çok şükür. Eğer bu videoyu beğenirseniz, abonelikten falan çıkmazsanız, bu videoyu da çok beğenirseniz ben bir canı bunlardan yedik. Evet, talihsiz bir olaydan sonra yine sizdeyiz. Neyse. Eğer işte abone olup like atarsanız, abonelikten ve like'dan çıkmazsanız, bu seriyi çok severseniz bu videoyu da ayrıca bana destek atarsanız bu sefer burada öğretim videosu yapmayacağım. Bu sefer burada öğretim videosu yapmayacağım arkadaşlar. Eğer bana bebe falan demezseniz burada sadece öğretim videosu yapacağım. Ne yapacağım söyleyeyim mi arkadaşlar? Şey yapacağım burada. Ayı kurtaracağım kaplumbağa köyünde. İkinci altın ayımı da almaya uğraşacağım.
Hatta cesaretim. İşte şu oyun çok kolaymış. Neden öyle diyorlar anlamıyorum. Bu arada A ile ve B ile vurulmuyor, haberiniz olsun. Bakın arkadaşlar, öğretim videosuna böylece başlayalım. Şöyle üstte böyle gittik. Şöyle de yaptım mı? Şöyle. Şöyle. Geç. Birinciyi bile geçemiyorsunuz arkadaşlar. Yani o kadar zor bir oyun. Bakın bir de sehpaya da hep siz uğraşmayın bakın. Şuranın üstüne çıkın, şöyle koltuğun üstüne. Şöyle oyuncu aileye de selamlar olsun. Oyuncu aile de böyle yapsın. Herkes böyle yapsın. Bakın şimdi bir de burada raflardan çıkmaya çalışmayın. Bakın. Hemen göstereyim. Böyle. Böyle geldik mi? Hoppa. Raflara hiç çıkmanıza gerek yok. Şöyle. Hoppa. Şöyle. Hoppa. Şöyle. Dur, bu sefer olmadı. Moral bozmayın. Sinirlenmeyin. Benim gibi sakin olun. Yani ben de sinirleniyorum. Ama olur. Böyle şeyler olacak tabii. Bakın az önceki yaptığım gibi yapıyorum. Yine. Bak şöyle hoppa. Yapacağınız işte. Ya da öyle yapmayın ya. Şöyle yapın. Bak böyle. Böyle. Öbürü ise birçok kişi uğraşıyor onun için. Şey için. Anahtarı buldunuz yani bu buzluktaki. Anahtarı buldum mu bu buzluktaki? Anahtarı nasıl eriteceğim? Bu anahtarı nasıl alacağım? Derdine de girmeyin. Bakın mesela şu anda ben hoppa anahtarın olduğu yere geldim. <laughs> Tamam, şu önemli değil. Anahtarımı alıp gittim. Tamam. Şimdi işte burada biraz zorlanacaksınız. Ama sakın burada da sinirlenmeyin. Geldin mi benimle? Alo hacı gel. Heh. Tamam hacı gel diyor. Benimle geldi bu. Hop bıraktım. Eriyor, eriyor, eridi. Gördünüz mü fırının içinden? Direkt erittim. Al. Al, al, aldım, aldım. Yanmadan aldım. Vallahi aldım. Yanmadan aldım. Öbürü ise bazıları diyor ki bunu alınca. Bu nerenin anahtarı?
Şuranın anahtarı bakın. Bakın arkadaşlar. Sen nasıl? Ya ayrıca burada çöl şeyleri nasıl doğuyor ya? Neyse. Yine çıkalım. Evet. Bu şu ayımızın anahtarı arkadaşlar. Bunu da bilin. Bak. Kurtardım. Tamam. Talihsiz bir olaydan sonra yine hemen şöyle. Şimdi bak burada sandviçin üstünde zıplıyorum. Zıplanacağını biliyor muydu hiç kimse? Ben biliyorum, siz biliyor musunuz? Ama nasıl eğlenceli. Bardağı tuttur. Ana tutturamadım, neyse. Gazoz kapı istiyor burada bizden. Tam tatlı şey vereceğim. Bakın göstereyim hemen. Sıçan kentinde eski paslı bir şişe kapağı var. Tamam. Gazoz kapağı mı şişe kapağı mı ben bilmem. Bebek Allah aşkına gidin. Allah aşkına gidin. Allah için. Tamam abi. Abi arkadaşlar biz bunlarla uğraşmayacağız. Bunlarla uğraşılmaz. Vallahi bunlarla oyun oynanmaz. Buraya gelemiyorlar. Orayı bastınız mı lan hayvanlar? Basmışlar orayı. Neyse. Gidiyoruz. Zeynoş'um seni kurtarmayacağız bu sefer. Ya öbürki videolarda kurtardı sende de. Neyse. Edit videolarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Çok iyi editler yapıyorum, siz biliyorsunuz ki. Biliyorsunuz değil mi ne kadar iyi editler. Bu arada bir tane vurdu bana o. Lan sen vurma bari oğlum, o bana vurdu zaten. Tamam bura güvenliyim. Harabe ne? Öptüm seni neyse, nereden aklıma geldi bir anda. Şurada cam var. Orada da cam var. Ama ben buradaki canı alacağım. Teşekkür ederim abla, hadi bay bay. Dövüyorum. Peynir evinin içindeyiz. Peynir evi. Arkadaşlar peynir evi. Televizyon seyrediyorum. Ne kadar güzel. Görünmez miyiz dostum? Peynir evi. Ne biçim bir şey ya. Peynir evi diye ad da olmaz. Neyse öbürkü videolarda görüşürüz. Bu bir öğretim videosuydu. Şuradaki ayıyı da kurtarak da gönlüm kalmasın. Neredeki ayı diye soracaksınız. Ama ben söylerim size.
Hoppa, tamam. Hemen banyoya girelim. Allah için, Allah için git, Allah için git, Allah için git. Allah için, Allah için, Allah için. Haydi, haydi. Korkuyorum ben bunlardan, biliyor musunuz arkadaş? Böcek abi ya, böcek. Böcek, böcek benim korkum. Böcek benim. Bak bu böcekten de dayak yemeyiz. Lan bir canım var. Tamam, daha güvenli arkadaşlar bura. Ama bir canlı olur mu bilmiyorum. Yani neyse. Buradan gitmeyin o kanalizasyona. Hemen hop şuradan şu peçeteye tırmanalım. Tamam, tırmandık. Tamam, hoppa hoppa. Git, dur dur dur. Suya düşme yavrum. Mal mısın ya? Biz mayda mal ha. Neyse. Olsun. Lan. Ben buraya çıkam. Ben oraya gideyim, geliyorum. Uzun uğraşlar sonucu geldim arkadaşlar. Evet, küvetin kenarından hop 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 hop. Şu sarı şeye, buraya, oradan da hoppa deyip direkt Allah ne verdiyse çeşmeye. Burada hiçbir şey yok diyeceksiniz. Şöyle yaptım. Böyle. Ve evet, şalteri açacağız. Ve bunu kurtaracağız. Tatlı. Neyse. Açtık şalterleri. Hoppa hoppa hoppa. Tuvaletten girseydiniz eğer siz burada olacaktınız. Şalteri de açmadığınız için burası kapalı olacaktı. Yani orada da boşuna. Tamam dur. Anahtar burada arkadaşlar. Bilerek ağzına. Şu anda onun yanındayım. Aç bebeğim ağzını. Canıma hasar verir mi abi bunun dişleri? Vermez bence. Neyse, ağzına girdik. Evet, ağzına girdik. Geldim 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 geldim. Koca evi açmaya çalışmayın yalnız. Asite değmeden hoppa. Anam! Şuradaki suyu nasıl boşaltacağız diyorsunuz. Hemen şöyle. Buradan buraya gittik. Hoppa böyle. Göbek saldırısıyla. Göbek saldırısını nasıl yaptığımı merak ediyorsanız onu da söyleyeyim. A'ya basıyorum, B tuşunun basını tutuyorum. A'ya basıyorum, B tuşunun basını tutuyorum.
Evet, göbek saldırısıyla şöyle böyle ilerliyoruz. Şöyle böyle ilerliyoruz. Şöyle. Ha. Neyse, şöyle bir kere daha yaptım oldu. Ölmemem lazım. Neyse. Bu asitler hala bize zarar veriyor derken burada bazı kişiler de şurayı merak etmiş. Şurası asitin geldiği yer. Yani oraya gireceğim diye uğraşmayın arkadaşlar. Lütfen bakın, burada biz de iş yapıyoruz. Neyse arkadaşlar, bay bay, görüşürüz.